Ben tosta bir şey mi var? Kurt mu var? Ne var ya? Al elimi ye.
<laughs> Kızıyor yine sana. Tostu vermezsen kızıyor Bulut. Bak elini önüne koy, nasıl kızıyor. Bak.
Ben yiyeceğim lan.
Bak. <laughs> Bak vermeyince dövüyor seni.
Aa, elimi ısırdılar. Elimi ısırdı ya beni.
Tostumu bırak diyor. Baba. Bak.
Annemin mi? Annemi, Eşim beni aradı sabah.
Bak. Elini önüne koy. Tostu verme bakalım.
Annem kaybolmuş dedi.
Baba.
Aramış. Eşim de yoldaydı.
Onu ben yiyeceğim.
Nasıl öğrendiğinizin konumuzla ilgisi yok yani.
Kişi de.
Anladığım kadarıyla aile
<laughs> Yok artık.
Ne yapayım anne?
Yanlışlıkla kuş ısırmayasın.
Tamam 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 başlıyoruz.
Ha yine gel. <laughs> Vermiyor. Baba kızıyor bak. Ay.
Ben nereye gideceğim?
<laughs> Geliyor valla.
Yam, yam, yam.